Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sizler için tarot kartlarımı tekrardan hazırladım. Şimdi bu sefer aşk hayatı ile ilgili açılımda bulunacağım. Eğer ki şu anda bu video ile karşılaştıysanız belki de aşk hayatınızla ilgili bir mesaj alacaksınızdır. Enerjisel bir şey bu bence. Hani birini çok fazla düşündüğümüzde karşımıza çıkar ya, bu videoda belki de çok düşündüğünüz aşk hayatınızla ilgili karşınıza çıktı ve bir cevap alacakmışsınız gibi düşünüyorum. İkili videolar, tarotlar, kahve falları, yüzlerce videom var kanalımda. Herhangi bir şey için niyet edip onlardan birini de izleyebilirsiniz. Sizin enerjinize bağlı olarak açar izlersiniz. Bence bu tamamen sizinle alakalı olur. Kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ve gerçekten videolarımı beğeniyorsanız beğene basarak beni desteklerseniz sevinirim. Şimdi ben aşk hayatı ile ilgili geçmiş, şimdi ve gelecekle ilgili kartlar açılımlarda bulunacağım. Bir bakarsınız hem geçmişle ilgili kartlar gerçekten size uygun mu değil mi? Hani oradan da anlayabilirsiniz. Şimdi ve gelecekle ilgili. Hani o gerçekten doğru mesaj olup olmadığının da habercisi olabilir sizinle ilgili. Şimdi ben kartlarımızı şöyle hemen iyice karıştırıyorum. İlk önce geçmişle ilgili kartlar seçiyorum ve onları yorumluyorum. Bakalım neler çıkacak. Şimdi geçmişinizle ilgili şöyle ve şuradan ekranda gözüksün diye de düzelttim. Şöyle 7 tane kartımızı seçtim ve sırayla yorumlayacağım. Şimdi geçmiş ilişkilerinizde ya da geçmiş ilişkinizde tam istediğiniz gibi bir şey oluşmamış. Yani böyle sanki ya sevgiyi ya saygıyı ya da böyle sadakati size tam olarak vermemiş. İstediğiniz ve beklediğiniz gibi olmamış. Aslında siz onu gözünüzde çok fazlasıyla büyütmüşsünüz. Çok düşündüğüm gibi, istediğim gibi bir kişi. Aslında bu benim tam karşıma çıkan doğru kişi gibi düşünmüşsünüz. Aslında bu ilişki içinde mücadele etmişsiniz. Hani böyle yapmanız gereken her şeyi yapmışsınız ama savaşmışsınız da başkaları için ya da başkalarıyla ya da bu ilişkinin gidişatıyla ilgili. Ama sanki böyle bir şeyler bir iyi giderken bir kötüye gitmiş gibi. Hani böyle bir iyi bir kötü gibi. Böyle hep bir olumlu bir olumsuz gibi. Şöyle bir durum var bir de. Bu kişiyle karakter olarak çok güçlü gözükmüş. Hani böyle güçlü bir yönü var. Ya çok fazla böyle ağzı çok laf yapan biri, ya gerçekten sevecen biri ya da böyle karakter olarak düzgün gibi gibi. Bir konuda çok güçlü, çok şanslı da olabilir bu kişi. Ama bu size çok büyük bir yanlış yapmış. Büyük bir ihanet olabilir. Geleceğe dönük sizi yanıltmış olabilir fazlasıyla. Bu kişi, çok geçmişte kalan bu kişi tekrardan gelecekte karşınıza çıkabilir. Geçmiş ilişkilerinizden biri tekrardan bir dönem sonra karşınıza tekrardan çıkabilir. Ama size çok büyük bir yanlış yapmış, bir yalan, bir ihanet, bir acı, bir ayrılık, bir şey, bir konuda sizi çok fazla üzmüş geçmiş hayatınızla ilgili ilişkinizde. Ama gelecekte tekrardan karşınıza çıkacak bu kişi. Geçmiş ilişkinizle ilgili kartlarınız bunlardı. Şimdi ben şu anda ve şimdi için kartlarınızı karıştırıyorum. Bakalım gerçekten geçmişte zaten böyle bir şey varsa oradan anlayabilirsiniz. Ya da şimdi ve bunlar da size bir mesaj gibidir. Her şey bu kadar çok net çıkıyorsa gelecekle ilgili de belki mesajınız nettir aslında. Öyle düşünüyorum. Şimdi kartlarımızı şimdiyle ilgili karıştırıyorum. Hemen ve hemen kartlarımızı seçiyorum. Şöyle kamerada umarım hepsi çıkabiliyordur. Şöyle. Şimdi hemen kartlarımızı tek tek açıyorum. Şu anda kendinizi aşka aslında hazır hissediyorsunuz. Hayatınızda artık deneyimleriniz ya da bilinçli bir şekilde, yani deneyimleriniz cebinizde, bir ilişkiye başlarsam veya bir ilişkinin içerisindeyseniz şu anda artık ne yapmasını gerektiğini bilen bir insan gibisiniz. Birikim yapmışsınız. Artık biraz daha böyle şu anda ilişki anlamında kendinizi daha güçlü hissediyorsunuz. Hani böyle kötü deneyimler insana aslında birçok şey öğretir ya, geçmiş deneyimlerinizden derslerinizi almışsınız ve gerçekten daha bilinçli hareket ediyorsunuz. Ama bir konu var ki sizi çok fazla yaralıyor. Şu anda hayatınızda biri olmayabilir, ona üzülüyor olabilirsiniz. Ya da hayatınızdaki kişi size bir konuda üzüyor, bir konuda eksik bırakıyor olabilir. Bir konu canınızı sıkan, yaralayan, sizi acıtan bir yaranız, bir sorununuz var şu anda. Her ne kadar siz bilinçli şey de olsanız hani karşı taraftan kaynaklanan bir sorun var. Beklemedesiniz, güzel şeyleri umuyorsunuz, diliyorsunuz ve gerçekten olması için bir bekleyiştesiniz. Yani ilişkiniz var, elinizden geleni yaptınız, bilinçli de hareket ettiğinizi düşünüyorsunuz. O zaman bir akışa bırakmış durumdasınız. Şu anda hayatınızda biri yok, olabilir etrafınızda biri, belki dolaşıyor birileri ama henüz ilişkiye başlamadınız. Şu an akışa bırakmışsınız. Hani hayırlıysa olsun tadında biraz daha beklemeye almış gibisiniz. Ama bu ilişkiniz zaten varsa küçük bir sorununuz da var şu anda. Hani bu ilişkinin içerisinde her ne kadar bilinçli davranıyorsanız küçük bir sorunuz var. Ama bu sorun da zamanla çözülür dediğiniz, kendinizi güçlü hissettiğiniz bir dönem. Yani öyle ilişki için öldüm, bittim, hani ben artık böyle Bu ilişki toparlanmaz ya da bu ilişki başlamaz gibi umutsuzluklarınız yok. Biraz daha kendinizden emin olduğunuz, adımlarınızı atacağınız adımları daha doğrusu daha iyi bildiğiniz bir durumdasınız ve güçlüsünüz ve şu anda güçleneceksiniz de. Yani şu anda yaşadığınız her neyse olumsuz şey de sizi güçlendiriyor. Farkına varacaksınız ya da varmayacaksınız ama yaşadığınız her şey sizi ilişki anlamında güçlendiriyormuş gibi çıktı. Şimdi gelecekle ilgili kartlarımızı seçeceğim. Gelecekte aşk hayatınızla ilgili. Bakalım kartlarınızda neler çıkacak. Şöyle hemen karıştırıyorum. Gelecekle ilgili de kartlarımızı şöyle yavaşça seçiyorum. Kameradan çıkmıyorum umarım. Şöyle kartlarımızı görün istiyorum. Şimdi gelecekle ilgili de bir konuda çok mücadele vereceksiniz. Var olan ilişkinizdeki sorunu çözmek için ve çözeceksiniz. Siz el atacaksınız ve çözeceksiniz. Biriyle birlikte mi olmak istiyorsunuz? Doğru kişiyi sizi bulacaksınız. Emin adımlarla ona ilerleyeceksiniz ve kesinlikle o kişiyle birlikte olmak istediğiniz kişiyle birlikte olacaksınız. Biraz daha rahat olacaksınız. Kaygılar, sıkıntılar, problemler değil de biraz daha böyle güzel günler sizi bekliyor olacak. Artık verdiğiniz emeklerin karşılığını alma dönemi. Bir ilişki için çok emek verdiyseniz artık onun meyvelerini toplayacaksınız gelecek zamanda. Ama geçmişte kalan bir problem de sizi ara ara üzebilir. Yani aynı kişiyle yol alıyorsanız ve yol alacaksanız o kişiyle yaşadığınız şeyi arada dert edebilirsiniz. Arada sizi mutsuzluğa itebilir. Eğer ki yeni biriyle birlikte olabilirseniz küçük bir dönem, bir problem yaşayıp atlatıp o kişiyle yola devam edebilirsiniz. Bir sorun da böyle küçük bir sorunu atlatma dönemi olabilir sanki. Geçmişten gelen biri tekrardan sizinle birlikte olmak isteyebilir. Ayrıldığınız bir kişiyle bir araya gelme durumunuz söz konusu olabilir. Yani ayrılık söz konusuysa eğer o kişiyle, ayrıldığınız bir kişiyle de gelecekte tekrardan bir araya gelebilirsiniz. Ya da çok büyük sorunlar atlattınız, ayrılmadınız ama hani ruhani olarak bir ayrılma sürecine gelmiş gibi oldunuz ama sonra tekrardan bir araya geldiğiniz bir dönemde olabilir. Zaten şu üzüntünün arkasından bu çıkmıştı. Belki geçmişte işte o çok sorunlar yaşadığınız eşiniz, hiç ayrılmayacaksınız belki ama tekrardan birlikte olma kararı gibi çıkmış. Bakın zaten yaralı ama hani yola devam ediyorlar. Hiçbir şekilde <clears throat> ayrılık söz konusu değil. Yani geçmişte gelen biri ama eğer ki geçmişte zaten böyle biriyle olmayacaksanız, hani böyle bir evlilik ve zaten birliktelik hiç bozulmadı, hani affettim ben bunu devam ettim gibi bir durum yoksa bu yeni kişiyle birlikte olacaksınız. Mücadele edeceksiniz o kişiyle. Ama bu kişiyle küçük bir sorun atlatabilirsiniz. Bir sorunu atlattıktan sonra yola devam edeceksiniz.
Ama ilişki anlamında artık böyle biraz daha bilinçli, biraz daha deneyimli olduğunuz için meyveleri toplama dönemi. Tabii siz de bilinçli hareket ettiğinizde ilişkiyi aslında yönlendiren kişi olacaksınız. Hani ister istemez sizin bilinçli, deneyimli hani ilişkiye yaklaşım şekliniz o ilişkiyi şekillendirecek. Siz artık bir sorun bile yaşasanız o kadar bilinçli hareket ederek onu atlatacaksınız ki yola tekrar devam edeceksiniz. Ama ilişki anlamında dediğim gibi mücadeleyi kazanan, küçük bir sorun varsa bile bunu atlatan, istediklerini artık elde edebilen güzel bir haber. Yani bazıları için işte bu yeni bir kişi ama beklediği kişi. Yani onu çok mutlu edecek, aşktan ayaklarını yerden kesecek, işte hani o ona yeteri kadar ilgiyi gösterecek biri gibi. Hani beklediğiniz kişi gelecek karşınıza. Güzel çıktı bence kartlar. Umarım güzel şeyler olur. Hayatta, ilişkilerde hep problemler çıkabiliyor. Bir dönem ya da oluyor ve sonra geçebiliyor. Önemli olan affedilemeyecek ya da hiç çözülemeyecek sorunlar olmasın ilişkinizde. Emin olun her ilişkide belirli zamanlarda problemler oluyor. Dediğim gibi yani onları da atlatabilmek bence %50 sizin elinizde. Nasıl atlatabildiğiniz, sonuçları nasıl olacağı sizin elinizde %50. Umuyorum çok güzel, mutlu bir beraberliğiniz olur. Ruh eşiniz, ten uyumunuz olan insanla birlikte olursunuz. Bunlar çok önemli şeyler gerçekten. Ruh eşinizle birlikte olmanız özellikle. Yalnızsanız ve gerçekten doğru insan arıyorsanız her zaman ruh eşime açığım diyebilirsiniz. Pozitif cümlelerle evrene güzel <laughs> enerjiler yayın. Dualarınızla da öyle olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.